Kimler yok ki? Hepiniz oradaysınız diye yazsak az bile yazmış oluruz herhalde. Şimdi bu grup biliyorsunuz dünyada Uluslararası Araştırmacı Gazeteciler Grubu bir konsorsiyum. Ne demek? Bir çeşit kolektif gibi düşünebilirsiniz. Dünyada araştırmacı gazetecilikle uğraşan gazeteciler dünyanın çeşitli ülkelerinden gezegendeki işte siyasetçilerin, iş insanlarının yolsuzluklarını araştırmak üzere bir ekip kurdular. ICIJ, Uluslararası Araştırmacı Gazetecilik Kolektifi. Ve zaman zaman elde ettikleri bilgileri dosyalar halinde yayınlıyorlar. İlk yayınladıkları dosyada da korkunç şeyler olmuştu, hatırlayacaksınız. Ve o zaman da ortalık yer yerinden oynamıştı. Uluslararası Araştırmacı Gazeteciler Konsorsiyumu. Bugün de yayınladılar. Pandora Papers, Pandora'nın kutusu açıldı ve 35 liderin vergi cennetlerindeki servetleri böylece ortaya saçılmış oldu. Ayrıntılı bir haberi fotoğraflarıyla okumak isterseniz gazete duvar linkini gene chat'e koyuyorum. Türkiye'den bu kolektife katılan ve bu çalışmaya katılan iki gazeteci var. Biri Serdar Vardar, diğeri Pelin Ülker. İkisi de Deutsche Welle Türkçe için çalışmalarını yürütüyorlar. Pelin zaten daha önceki haber dosyaları yüzünden de 500.000 TL tazminat talebiyle yargılanmak istenmişti. Tabii ki takipsizlik verilmişti çünkü gazeteciliğe bir <laughs> yani tazminat davası açılamaz. Evet, Türkiye'den de 220'den fazla ismin bu Pandora Papers'da yer aldığı söyleniyor. Günler geçtikçe önümüzdeki günlerde bu isimler tek tek gündeme gelecektir. Yani bir partide bütün raporları okuyup bütün bu isimleri gündeme getirmek kolay değil. Hatırlayacaksınız gene 2016'da bir uluslararası araştırmacı gazeteciler grubu gene bu çalışmayı yapmıştı az önce aktardığım gibi. Şimdi bugün de ilk ekrana gelen, evet aynen o. Pandora'nın kutusunda, Pandora Papers'ta Rönesans Holding'in vergi cennetine devletin karını, daha doğrusu devletin vergi payını aktardığı ortaya çıktı. Ne kadar bir paradan bahsediyoruz? 750 milyon TL'den bahsediyoruz. Yani 750 milyon TL Türk hazinesine girecekken vergi olarak, vergi payı olarak bu buraya aktarılmış. Offshore cennetlerine, bu adalara aktarılmış. Daha da enteresanı bilinmeyen bir hesaba gitmiş. Yani benim için en enteresan tarafı bu. Bu aktarım içerisinde bir bölümü bu paranın bilinmeyen bir hesaba gitmiş. Bu bilinmeyen hesap kimdir?
Kime aittir? Ve bu paralar neden bu bilinmeyen hesaba aktarılmaktadır? O yazıyı getirsene ekrana Fatih'ciğim. Onu getir bir okuyalım ne olmuş. 12 milyon belge incelenmiş. Tüm dünyada eş zamanlı yayınlanan ve Deutsche Welle'nin de içinde bulunduğu Pandora Papers belgelerinde Erdoğan'a en yakın müteahhitlerden Rönesans Holding ilk haber konusu. Kimdir Rönesans Holding? Beştepe yapılırken buranın müteahhitliğini üstlenen grup. Aynı zamanda da tabii ki tüm şehir hastanelerinin Türkiye'deki müteahhitliğini ve işletmenin bir bölümünü üstlenen grup. Algokar firması, Ayşe Ilıcak'ın sahip olduğu, Ayşe Ilıcak kimdir? Rönesans Holding'in sahibi olan Erman Ilıcak'ın annesi. Ayşe Ilıcak'ın sahip olduğu Algokar firması aracılığıyla Dolmine International Limited ve Cover Trading Limited adlı iki şirket Cumhurbaşkanlığı Sarayı inşaatı sürerken 2014 yılında kuruluyor. Ve bu şirketlerden biri olan Cover Trading şirketin hesabına 2015'te 105 milyar 524 milyon dolar geliyor. Ay ben bunları okuyamıyorum gerçekten, rakamlara bak. Gene aynı yıl 105 milyar 484 milyon dolar daha geliyor bağış olarak. Bağış nereye gitti bilinmiyor. Ayşe Ilıcak'ın bir diğer firması var, Dolmine International. O da 2015'te, bak hep rakam da aynı yalnız, 105 milyar 212 milyon dolar geliyor ve bu da İsviçre'deki Bank Piket ve C hesabına yatırılıyor. Raporda sadece 2015 için faiz geliri olarak firmaya 491 milyon ABD doları girmiş. Peki bu para gerçekten hazineye gelmiş olsaydı, vergi olarak alınabilmiş olsaydı ne olacaktı? Bu parayla 25 ilkokul, 8 hastane, 15 bin öğrenci yurdu yapılabiliyormuş arkadaşlar. Rakamlar bunlar. Rakamlar bunlar. Bülent Mumay'ın bununla ilgili bir tweet serisi var. Bu bilinmeyen hesap meselesine Bülent Mumay kim derseniz değerli bir gazeteci meslektaşımız, Deutsche Welle Türkçe'nin de Editor in Chief, yani genel yayın yönetmeni. Rönesans Holding Erdoğan'ın 1000 odalı sarayını inşa ederken vergi cennetine 210 milyon dolar aktarmış. Sıkı durun. Bu 210 milyon doların yarısı bilinmeyen bir hesaba bağış olarak gönderilmiş. Şimdi bu çok tuhaf bir şey gerçekten de. Devam edelim. Küçük bir hatırlatma, gizemli bir hesaba 105 milyon dolarlık bağış yapan Rönesans Holding'in patronu Ayşe Ilıcak'a emniyetten resmi koruma aracı tahsis edilmişti. Devam edelim.
Saraydan vergi cennetine bir offshore hikayesi Rönesans Holding demiş ve videoyu paylaşmış. Saray müteahhiti Rönesans'ın Türkiye'den kaçırdığı para burada kalmış olsaydı vergisiyle ne yapılabilirdi? 25 ilkokul, 8 hastane, 15.000 öğrenciye yurt, 115.000 öğretmen maaşı ödenebilirdi. Şimdi durum bu. Bülent'in paylaştığı rakamlar bunlar. Yani demek ki neymiş? Bilinmeyen bir hesaba 105 milyon. Size ne çıkıyor peki bu ekonomiden? Size de taksitle CarrefourSA alışverişi. Neyinize yetmiyor? Krediyi çekeceksiniz, değil mi? Şimdi fiyatı uygun 1000 tanzim market de kurulacak. O zaman 10 numara olacak ortalık diye düşünüyorum. Durum bu. Şimdi bu ekonomik denge içerisinde Türkiye gerçekten de siyasette nasıl bir çıkış bulacak? Millet İttifakı nasıl bir aday adaylığıyla veya bir genel başkanlar kabinesiyle mi parlamenter sisteme nasıl bir geçiş yol haritası açıklayacak? Hepimiz elbette merakla bekliyoruz. Bugün çok olağanüstü bir şey var tabii ki. Pandora Papers var. Timur, bu gündemi de takip etmişsindir mutlaka. Yani senin anlattığın bütün bu kirlilik, mafya ve karanlık ilişkiler içerisinde, üstelik de bugün ekonomi rakamlarına baktığımızda enflasyon 30 yılın zirvesini yapmışken, hayat pahalılığı her gün biraz daha insanları nefes alamaz hale getirirken anladık ki milyon milyon dolarlar bağış yapılmış nereye bilinmeyen bir hesaba.
Evet.
Takip etmişsindir Pandora Papers'ın ilk şeylerini.
Evet.
Gerçi hepiniz oradaydınız desem deyim yerindeyse herhalde doğru bir şey söylemiş olurum. Yani işte Birleşik Arap Emirlikleri Şeyhinden Lübnan Devlet Başkanı'na, Ukrayna Zelenski'den Putin'e ve Putin'in yakınındaki isimlere, aklımıza gelen ve gelmeyen herkes meğerse bu işleri yapıyormuş. Ünlüler var, Shakira var, Rolling Stones var, futbolcular var. Yani offshore nedir offshore? Offshore hesabı açmak yasa dışı mı? Yok, değil aslında. Çünkü onun da bir yasal örgütlenmesi yapıldı dünyada. Ama işin Türkçesi şudur: vergi kaçırıyor bu insanlar. Vergiden kaçınıyorlar ya da kendi deyimleriyle vergi kaçırıyorlar. O kaçırdıkları verginin sadece faiz geliriyle bile Türkiye'de birçok şey yapılabilirken ve Türkiye'nin hazinesine o verginin normalde girmesi gerekirken bir bilinmeyen hesaba gitmiş. Pandora Papers, ne düşünüyorsun bu gündem maddesiyle ilgili? Baktın herhalde sen de haberlere.
Baktım, evet. Ya o kadar artık işin çivisi çıktı ki yani normal bir ülkede yine söyleyeceğim, yani artık bunu söylemekten bıkmamamız gerekiyor. Ortalık yer yerinden oynar. Çünkü şöyle bir gerçekle karşı karşıyayız. Bu saray hepimizin gözünün içine baka baka inşa edildi. Yani Atatürk Orman Çiftliği'ne yapıldı bir. Zaten kaçaktı. Kaçak yani kaçak, kaçak yani bu hiç tartışılacak bir şey değil. Daha sonradan bu şeye sokuldu. Yasal bir hale getirildi.
Biz kaç para harcandığını yıllarca öğrenemedik. Yıllarca öğrenemedik. Ve hala da işte Sayıştay raporlarında günlük masraflarını falan okuyoruz. 1100 odası olduğu ortaya çıktı. Erdoğan çıkıp ne 1100'ü daha fazla falan diyerek şey yaptı. Oradaki kurullarda ne işler döndüğünü bilmiyoruz. O saraya giremiyoruz ya. Yani öyle bir güzel biz yönetiliyoruz. Ama o sarayın içinde ne dönüyor? Ya gazeteciler olarak bile biz oraya girip ya bu sarayın o 1100 odasında neler var ona bile bakamıyoruz. Ve şimdi bu skandal yapının inşa süreciyle ilgili inanılmaz bir şaibe ortaya çıkmış durumda. Yani bakın bu çok sık söylenen bir iddiadır Türkiye'de. Aslında bunun özeti de şudur. Türkiye'de bir ihale alırsınız. O ihaleden siz kat kat, yani onun ederinden, onun maliyetinden ve karınız koyduğunuzdan çok daha fazla bir bedel size verilir. Onun belirli miktarı sizin cebinizde kalır. Belirli miktarını da siyasi kurumlara, siyasete rüşvet olarak verirsiniz. Ve bu da nasıl yapılır? Türkiye'de bununla ilgili bir sistem olduğu iddia edilir uzun zaman. Bağışmış gibi çeşitli vakıflara yönlendirilir o para. Buradaki sistemle ne? Sarayın inşaatını aldın. Bundan kazanacaksın 500 milyon dolar. Sen bunun 200 milyon dolarını offshore hesaplara gönder. Oradan da al şu kadarını, 100 bilmem kaç milyon dolarını da bir vakfa bağış yap. Bunun karşılığında ihalenin komisyonu, rüşveti iddiaya göre, yani böyle iddia edilir. Buna göre alındı denir. Şimdi biz bilmiyoruz. O bağış hangi vakfa yapıldı? Tahminlerimiz var mı? Elbette tahminlerimiz var. Yani tabii isim zikredemeyiz ama bunun çok fazla örneğini gördük. Biz şunu gördük. Kızılay üzerinden bir vakfa vergiden kaçınmak için bağış yapıldığını, o paranın Amerika'ya gittiğini gördük yani. Şimdi bu da o vakıf ne? O vakıfın hesapları denetleniyor mu? O vakıftan o para nereye gidiyor? Ve düşünün bakın, bir saray inşa ediliyor. Kaçak bir saray inşa ediliyor. Bir rejim inşa ediliyor ülkede. O rejimin sembolü inşa ediliyor. Sonra ilk başta saray diyorlar. Sonra saray demekten vazgeçip külliye diyorlar. Sonra halkın külliyesi diyorlar. Ve şimdi orası ile ilgili, yani bu sembolle ilgili bile sembol bir yolsuzluk iddiası. En azından bir şaibesi ortaya çıkıyor. Ya sistem bu kadar basit. Sistem bu kadar ortada. Ve bu kadar hesap vermekten uzaklar. Yani bu kadar hesap vermekten uzaklar. Ve şimdi bununla ilgili de açıklama yapmayacaklar. Yine kulaklarının üstüne yatacaklar. Ve iddialar geçsin diye bekleyecekler. Ya o mermerler nereden getirildi? İtalya'dan getirilen şey. Yani bu şatafat, bu saray tutkusu, yani bunun yarattığı bu sistemdeki yozlaşma o kadar Osmanlı'nın çöküş dönemine benziyor ki. Ya böyle insan hayret ediyor. Yani böyle bir tekerrüre şaşıracak derecede bir tekerrür ortaya çıkıyor.